Hoşgeldin Kasım. Eskiler yılı ikiye ayırır. İlki Hızır'dır, yazdır. İkincisi Kasım'dır, kıştır. Bu mevsimsel geçiş Kasım'ın 8'inde bir fırtınayla gerçekleşir. Eskiler der ki, eğer sonbaharda meşe palamutları bolsa Kasım günlerinin de soğukları bol olacak demektir. Hasat, harman, ekim işleri bu ay hep geride kalır. Bu yüzden çiftçiler Kasım'ı yitik ay ya da boş ay diye çağırır. Mevsim olarak kış olsa da ay haliyle güzdür Kasım, ahir güzdür. Kasımpatılar, siklamenler, aynısefalar, kardelenler hep bu ay çiçeklenir. Mezarlık ziyaretleri artar Kasım'da. Göçmüş sevdiklerimizi daha çok anarız. Bu yüzden bazı kültürlerde kasımpatılar mezarlık çiçekleri olarak bilinir. Kardelenler soğukta çiçeklenir, bir müjde gibi parlarlar. Aynısefalar ise ilk, son hiç fark etmez, illa baharda çiçeklenir. Çiy mevsimidir Kasım. Aslında yılın her zamanı çiğ görülür. Kasım'da nemin ve soğuğun etkisiyle çiğ fazlalaşır. Derler ki çiğ baharda görülürse bereket getirir, hasat zamanı görülürse zorluk yaratır. Pastırma yazı da bu ay hissedilir. Ağustos'un ikinci yarısından itibaren sıcaklıklar azar azar düşer ve kuzeyden esen sert rüzgarlar hissedilir. Ama Kasım'ın ortalarına doğru bu rüzgarlar lodosa döner. Lodos da mevsimsiz sıcakları getirir. İşte buna pastırma ayazı ya da pastırma yazı denir. Bu sıcaklar yanıltıcıdır. Kuş geçimi fırtınası da bu ay hissedilir. Kalan son göçmen kuşlar da bu fırtınayla uçup gider. Kuş geçimi fırtınası bir dönüm noktasıdır. Bundan sonrası kara kıştır. Kuzeyden esen sert rüzgarlar kıştan evvel kuşlara yollarını açar. Onlar giderken şehirlerde, bahçelerde kalabalıklaşan sığırcık sürülerinin dansı göç hüznünü dağıtır, coşku yaratır. Ülker dönümü fırtınası da bu ay hissedilir. Ülker takım yıldızı mevsim geçişlerinin rehberidir. Kasım'ın sonlarına doğru gökyüzünde en tepeye erişir ve soğuklara haber verir. Ülker baca deliğinden görünürse kış başladı derler. Fırtınası çok soğuktur. Yüze vurunca leke bırakır. Bu yüzden dışarı çıkarken bu fırtınadan korunmak için kulak arkasına ayva kabuğu koyulur. Ağaçların suyu da bu ay çekilir. Ağaçlar kışı bilir. Birçokları yapraklarını yeşertmeyi bıraktı bile. Besinlerini gövdelerine depoladı. İlkbahara dek dinlenecekler.
Ağaçlar karanlıkları sayarak mevsimleri bilirler. Olgun bir ağaç zamansız sıcaklara aldanmaz. Bir çiçekle yaz gelmeyeceğini defalarca kez tecrübe etmiştir. Ne diyelim o zaman? Başlatacağın yeni mevsimle hoşgeldin Kasım.